Sitenin girişini minicik göstermek istiyorum. Burada böyle çocuk parkı falan var. İşte şöyle oturmak için alanlar var. Şimdi eve doğru ilerleyeceğiz. Ayrıntılı video çekeceğim söylemiştim. Umarım seversiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni taşınacağımız evimizi ayrıntılı bir şekilde sizlere göstermek için bu videoyu çekiyorum. Umarım seversiniz. Burası sitenin dışı. Şimdi yavaş yavaş evin içine giriyoruz. Bu artık bizim evimiz oldu. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Evin her ayrıntısını size güzelce gösteriyor olacağım. Şurada şöyle minik bir havuzu var sitenin. Yazın burada bol havuzlu içerikler çekeriz artık. Şimdi içeri giriyoruz. Açamıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar böyle kapıdan girince hemen yanında şöyle bizi kapaklı bir ne işte askılık portmanto karşılıyor. Şu şekilde kıyafet asmak için, alta da günlük kullandığımız ayakkabıları koymak için böyle bir portmanto var. Aynalı gördüğünüz gibi. Tabi buralar hep temizlenecek. İnanılmaz pis ev. Tamamen inşaat pisliği var evde. Şöyle tekrar gösteriyorum. Böyle aynalı bir bölüm var. Sonra kapıdan içeri girince önce size salonu göstermek istiyorum. Salonumuz gerçekten çok hoş. Çünkü güneş alıyor. Şükürler olsun. Bir evde en önem verdiğim şey güneş alması. Şöyle bir kirişi var. Burada böyle kendinden bu şekilde duvar kağıdı yapmışlar. Ev genel olarak çok şık.
Şöyle. Mesela şu gördüğünüz düğme müzik, yani hoparlör var, evde hoparlör var ve bütün evin içine müziği dağıtmak için bir aparat. Böyle sesini yükseltiyorsun, azaltıyorsun falan. Bunu çok güzel buldum gerçekten. Şöyle genişçe bir salonumuz var. Tek cam. Şuradan balkona çıkılıyor. Şu kapı üstlerine koymuşlar klima yerlerini. Salonumuz böyle. Şu andaki mevcut eşyalarımızın salonumuza sığacağını düşünüyorum. Umarım. Şimdi gelin buradan balkona çıkalım. Böyle sürgülü bir balkon arkadaşlar. Ve aslında çok havadar bir balkon. Çok güzel gördüğünüz gibi. Biz bu balkonu ileride camlatacağız. Yani taşındıktan sonra Eylül gibi, Ekim gibi burayı tamamen camla kaplatıp kapalı olarak kullanacağız. Öyle daha verim alabileceğimizi düşünüyoruz ama boyut olarak gayet yeterli bir balkon. Her ihtiyacımızı görür. Yani güzel bir masa sandalyeyle kahvaltılar burada yapılır artık bundan sonra diyorum. Sen ne düşünüyorsun? Peki. O zaman buradan mutfağa. Buradan mı geçelim, oradan mı geçelim? Koridordan mı? Buradan geçelim. Sonra oradan da gösteririm ayrıntılı ama buradan açılmıyormuş kapı. O yüzden koridordan geçeceğiz mecburen. Şimdi burayı böyle tamamladık arkadaşlar. Buradan mutfağa geçiyoruz. Her kadın için en önemli olan yer mutfak. Böyle mutfağa geliyoruz. Yani kapının girişin karşısında hemen mutfak var. Bakın burada da aynı. Burada da mesela yani Bluetooth'la sanırım istediğimiz müziği buradan ayarlayacağız sesini ve bütün eve o müzik yayılacak. Bence çok güzel bu. Geniş bir mutfak. Çok mutluyum bu anlamda geniş olduğu için. Daha gördüğünüz gibi şeyler falan çıkmamış. İşte muşambaları çıkmamış. Dolapların içi şöyle. Bayağı benim bütün bardaklarımı alacak, yetecek kadar gördüğünüz gibi dolap var. Ama benim bu mutfakta en sevdiğim şey ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Tam lavabonun üstündeki şu pencere. O kadar hoşuma gitti ki. Düşünsenize şurada böyle yeşil yeşil çiçeklerin olduğunu, böyle renkli çiçeklerin olduğunu. Şurada şöyle bulaşık yıkıyorsun, bir şey yapıyorsun. Karşıda manzara var. Ha tamam, deniz görmüyor belki ama bir manzara var yani. Yeşillik falan bir şeyler. En çok mutfaktaki bu olayı sevdim.
Onun dışında şu tezgahtan hiç hoşlanmadım. Çünkü ben böyle renkli tezgah hiç sevmiyorum. Tabii bugüne kadar kiralık evlerde oturduğumuz için bir şey yapmıyorduk buna ama dedik ki madem kendi evimiz olacak, bu tezgah değişecek arkadaşlar. Tezgahı yerdeki mermer görünümüyle aynı yaptırmayı düşünüyorum. Yani son dakika fikrim değişmezse beyaz üstüne ince siyah damarlı bir tezgah yapılacak buraya. Ve şu evye hiç sevmiyorum böyle gri evyeleri ben. Bu evyeyi de siyah yaptırmayı düşünüyorum. Bu aşamaları zaten sizinle paylaşacağım. İşte fırınımız var. Şöyle davlumbaz. Gördüğünüz gibi böyle ikişer kapaklı. Ayrıntılı gösteriyorum ayrıntılı görmek isteyeceğinizi düşündüğüm için. Dediğim gibi gene bunlar değişecek. Ve gördüğünüz gibi buzdolabı tarafı da şu şekilde. Bizim kırmızı buzdolabımız çok yakışacak bence. Yine mutfakta da şöyle bir duvar kağıdı var. Bu şıklık katmış eve bence. Benim hoşuma gitti. Bir de şöyle bir ayrıntı göstereceğim size şimdi. Şu şekilde yerden aydınlatmaları var evin. Bu da çok hoşuma gitti. Hemen mutfaktan çıktıktan sonra yanda küçük bir oda var. Şöyle yukarıda da aydınlatma var. Bir de burada böyle bir aydınlatma var. <laughs> Evin her yeri aydınlatma dolu arkadaşlar. Şu aşırı karışıklığı pek sevdim diyemeyeceğim ama yapacak bir şey yok. Her şey mükemmel olamaz. Böyle aşağıdan da aydınlatmalar var. Bence bu olay çok güzel. Yani çok hafif ve loş bir ışık olacak muhtemelen evde akşamları özellikle. Bence çok güzel. Mutfağın hemen yanında şöyle küçük bir odamız var. Evet, bu oda küçük arkadaşlar. Ne yazık ki sıfır evler o kadar minik ki bu bulduğumuz en büyüğü oldu içlerinde hakikaten. Bu odanın planlamasını şöyle yapıyorum ben. Yine şöyle bir tane böyle bir camımız var burada. Muhtemelen şuraya makyaj masası gelecek. Aslında burayı giyim odası yapmak istemiştim ama fazla küçük olacağını düşündüm. O yüzden şuraya makyaj masası, işte başka eşyalar. Yani burası birazcık benim makyaj odası, çekim odası gibi planladığım bir yer olacak. Yani bu evde giyim odası ile yatak odasını birleştirmek durumunda kalacağız. Hemen o küçük odanın karşısında da bizi şöyle gizemli bir kapı karşılıyor arkadaşlar. Bu ne böyle? Gene ayna. <laughs> Evde her yerde kendimi görebileceğim çok güzel alan var, görüyorsunuz. Ayna ayna. Peki bu gizemli kapının arkasında ne var acaba? Bakalım hadi. Evet, gizemli kapımız. Bakın. Aa, Ne var içeride? Bakıyoruz. Bir boşluk. <laughs> Yani burası aslında çamaşır makinesini koymak için çamaşırlık alanı olarak yapılmış bir yer. Ben de buraya sanırım çamaşır makinesini koyacağım. Üst kısmına da bütün kuru bakliyatları koymayı düşünüyorum. Güzel bir sistem yapıp buraya işte mercimek, nohut, bütün kuru baklaları, mutfakla ilgili her şeyi hem burayı mutfak kurular alanı hem çamaşır hem çamaşırlık alanı yapmayı planlıyorum. Güzel bir şey, ıvır zıvırı sokmak için güzel bir alan yaratılmış deyip buradan çıkıyorum. Şık görünsün diye de böyle aynayla olayı taçlandırmışlar. Şöyle geliyoruz, geliyoruz. Hemen salonun karşısında yatak odası var ama geçmeden şurayı da size bir göstermek istiyorum. Burası da arkadaşlar koridoru böyle şekilli şüküllü yapmak istemişler sanırım. Böyle mermer dilim detaylar koymuşlar. Evde genelde bir mermer havası hakim görüyorsunuz. Aslında ben çok mermerci bir kadın değilim. Yani daha çok renkli, rengarenk evlerden hoşlanırım ama bu evle birlikte birazcık artık şık bir evde yaşamayı tecrübe etmiş olacağım ve ona göre de biraz daha şık döşemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bence öyle. Çünkü baksana her yer mermer, yerler mermer, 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 merve, mermer, merve, mermer, mermer. Siz bu tekerlemeyi söylemeye çalışın bakalım yapabilecek misiniz? Neyse, konudan bağımsız burayı böyle işte koridoru yani çok şık bir şekilde böyle dilim dilim mermer ve aynayla değerlendirmişler. Güzel de olmuş, olmamış diyemeyeceğim ama biraz fazla da olmuş bence sanki. Olmasa da olurmuş. Neyse, hemen yatak odasına geçiyoruz. Şöyle bir yatak odamız var arkadaşlar. Yine duvar kağıdı değişik bu sefer fark ettiyseniz. Şurada böyle bir kendince minicik bir alan var. Ya minicik dediğim çok minik değil, minik görünüyor ama biz de dedik ki şuraya yatağı koyup burayı da böyle kendi içinde U şeklinde, şöyle göstereyim. Kendi içinde şöyle U şeklinde bir minik giyim odası gibi tasarlarsak güzel olur diye düşündük. Aydınlık istiyorum. Yatağın önü aydınlıkta kalıp. Burası da zaten spotlarım vardı benim. Şuraya spotlar takılıp çok güzel bir şekilde değerlendirilebilir diye düşündük. Yatak odası da bu şekilde arkadaşlar. Burada da güzel bir alan var. Burada bir de arkada balkon var. Hemen açamadım. Ve burada da böyle minik bir balkon var. Şöyle güzel bir manzarası var. Tatlış bir manzarası.
Sanıyorum gördüğünüz gibi, değil mi? Buraya zaten klimaların motorları gelecek. Bizde de iki tane klima var biliyorsunuz. Klimanın motorları ve hani çok fazla ıvır zıvır sokmayı sevmiyorum ben öyle üst üste olmasın diye. Mümkün olduğunca boş bırakmaya çalışacağım. Artık evin yavaş yavaş son kısmına geliyoruz. Yani banyoyu göstereceğim. Banyodan sonra ev turumuz bitiyor. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Peki siz evi nasıl buldunuz? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Sizce benim aklıma gelmeyen ama Merve bak buraya bunu yapabilirsin, şuraya şöyle bir şey alabilirsin dediğiniz bir şeyler var mı? Aşağı yorum olarak bekliyorum. Şimdi banyoya bakıyoruz birlikte. Banyomuz da böyle arkadaşlar. Şöyle bir gördüğünüz gibi duşakabin var. Güzel. Şu olayı da güzel. Temiz, yeni yapılmış. Tuvaletimiz var burada ama ne yazık ki tuvaletlik yok. Bunlara hepsi siyah metaller alınacak. Şurada şöyle dolabımız var. İçi de böyle dolapların. Artık buralara havlular, diş fırçalıkları falan filan gelecek. Buraları güzelce böyle düzenleyeceğiz birlikte. Normalde ben siyah beyaz insanı değilim. Bu kadar renksiz, bu kadar tek renk sevmem ama artık ona göre döşemek zorundayım. Banyo gördüğünüz gibi çok fazla siyahlı beyazlı. İçi de şöyle. O yüzden zaten Atelier Rebel'dan buraya çok yakışacağını düşündüğüm için hem banyo kokusu hem işte sıvı sabunluk aldım. Zaten aldıklarımın hepsini Reels olarak ev için aldığım yeni her şeyi Reels olarak sizlerle paylaşacağım. Hatta YouTube videosunda da ayrıntılı uzun uzun çekerim. Eğer Instagram'a az gelirse. Mesela burada da bir havluluk yok gördüğünüz gibi. Buraya da siyah metal bir havluluk alınacak. Şöyle havalandırması. Gayet geniş bir banyo aslında. Yeterli büyüklükte bir banyo olduğunu düşünüyorum ben. Küçük değil asla. Banyomuz da bu şekilde arkadaşlar. Ben de bu şekildeyim.
Şimdi evden çıkıyoruz artık arkadaşlar. Çarşamba günü falan doğalgazcılar gelecek ve eve petekler döşenecek. Şurada gördüğünüz gibi. İlk defa Antalya'da doğalgazlı bir evde yaşamış olacağım. Eskişehir'den alışığım ben buna, biliyorsunuz. Eskişehir'de doğalgaz kullanıldığı için. Neyse işte. Çarşamba günü doğalgazımız bağlanacak, peteklerimiz yapılacak. Ondan sonra tezgah değişimi olacak. Sonra temizlik yapılacak. Sonra da taşınacağız. Yani zannediyorum Nisan ortasını bulacak bizim taşınmamız. Bu süreçte yine diğer evi toplarken ve buraya ufak ufak yerleşirken YouTube videolarını çekmeye devam edeceğim. Tabii eğer siz de isterseniz. Biz şimdi gidiyoruz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Şöyle bahçede çiçeklerin falan olması o kadar güzel ki. Böyle kamelyaları falan var. Ay, çok tatlı ya gerçekten. Çok güzel heyecanlar bunlar arkadaşlar. Darısı. Darısı. Darısı isteyen herkesin başına olsun diyorum. Gönülden sizler için de aynı şeyi istiyorum. Ve artık gidiyoruz.